İngiltere merkezli havacılık derecelendirme kuruluşu Skytrax, 2022 yılının havayolu ödüllerini açıkladı. Qatar Airways'in dünyanın en iyi havayolu seçildiği listede Türk Hava Yolları Avrupa'nın en iyisi dahil 4 ödül kazandı. En iyiler 350'den fazla havayolunun arasından seçildi. Türkiye'den şirketlerin de yer aldığı 2022'nin en iyileri hangileri oldu? Havacılık salgının etkilerini azaltmaya başlarken 2022 yılının en iyi havayolları belirlendi. Skytrax, Dünya Havayolları Ödülleri, 100'den fazla ülke vatandaşının temsil edildiği 14,3 milyon kişinin anket cevabı değerlendirilerek belirlendi. İlki 1999 yılında verilen ödüllerde Qatar Airways, 2022'nin en iyi havayolu seçildi. Doha merkezli havayolu ayrıca dünyanın en iyi business class'ı, en iyi business class havayolu koltuğu, en iyi business class dinlenme salonunda yemek, Orta Doğu'nun en iyi havayolu, Orta Doğu'nun en iyi kabin ekibi, Orta Doğu'nun en iyi havayolu kabin temizliği, Orta Doğu'daki en iyi business class dinlenme salonu ve Orta Doğu'nun en iyi business class uçak içi ikram hizmetleri olmak üzere 9 dalda ödül kazandı. Listede ikinci sırada yer alan Singapore Airlines'da Qatar Airways gibi 9 dalda ödüle değer görüldü. Singapur merkezli havayolu, dünyanın en iyi kabin personeli, dünyanın en iyi first class'ı, Asya'nın en iyi havayolu, en iyi first class havayolu koltuğu, en iyi first class ikram, Asya'daki en iyi business class, Asya'daki en iyi business class dinlenme salonu, Asya'daki en iyi premium ekonomi sınıfı ve Asya'daki en iyi ekonomi sınıfı ödüllerini kazandı. En iyiler listesinin üçüncüsü Dubai'li Emirates ise dünyanın en iyi uçak içi eğlence sistemi, dünyanın en iyi ekonomi sınıfı, en iyi ekonomi sınıfı ikram gibi 5 ödüle layık görüldü. Japon All Nippon Airways'in dördüncü olduğu sıralamada Avustralyalı Qantas 5.
Japan Airlines 6. ve Türk Hava Yolları 7. sırayı aldı. Geçen yıla göre 10 basamak yükselen THY, Avrupa'nın en iyi havayolu, en iyi business class ikram, Güney Avrupa'nın en iyi havayolu ve Avrupa'nın en iyi ekonomi sınıfı havayolu olarak 4 ödül kazandı. Londra'da gerçekleşen törenle verilen ödüller Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat'a takdim edildi. Dünyanın en iyi havayolları sıralamasında Air France 8. Korean Air 9. ve Swiss International Airlines 10.luğu elde etti. Skytrax'ta 2022'nin en iyi tatil havayolu şirketleri de açıklandı. Türk Hava Yolları ile Lufthansa'nın ortaklığında hizmet veren Sun Express ilk sırayı alarak önemli bir başarıya imza attı. Sıralamada Air Transat 2. TUI Airways ise 3. oldu. 2022'nin en iyi bağımsız havalimanı dinlenme salonlarına da ödül verildi. Sabiha Gökçen'de de hizmet sunan Plaza Premium'un Londra Heathrow'daki lounge'u ilk sırayı alırken, Türkiye'den TAV Havalimanları'nın işlettiği Muscat Havalimanı'nın Prime Class salonu ikinci oldu. The Pearl Lounge Bahreyn'in üçüncü olduğu sıralamada İGA İstanbul Havalimanı'nın özel yolcu salonu dördüncülüğü elde etti.